Bir koluyla tutmasına müsaade ettiğini gördüm. Ama birini çıkardı İsmail Balaban. Evet, şu anda tek daldı. Ayağını takmak istedi. Bastırabilir bakalım. Zorluyor. Toparlanmak istiyor Orhan Okulu. İsmail Balaban bastırabilir her an. Oradan dolanmak istedi Orhan Okulu. Güreş ayakta devam ediyor. Tekrar daldı. Paçayı bırakmıyor İsmail Balaban.
Alkış yok mu pehlivanlara?
İki paçayı da aldı. Kurtardı orada Orhan Okulu.
Coşkuyla alkış yapıyoruz.
Paçayı aldı.
Alkış, alkış.
Bırakmıyor. İnat etti. Diğer paçayı aldı. Orhan Okulu kasnakta. İsmail Balaban mı?
Evet, tarihi Kırkpınar'ın rövanşı Feslikan Yaylası'nda oluyor.
Orhan Okulu mu? Değerli güreş severler. Güreş her an bitebilir. Bastırabilir. Orhan Okulu bastırdı. Her şey bitti derken Orhan Okulu geri dönüş yaptı. Ve İsmail Balaban'a tarihi Kırkpınar rövanşını vermedi. İsmail Balaban'ın itirazları söz konusu.
Değerli güreş severler, bunların ikisi de Antalya'nın çocuğu.
Tekrarını alalım. Lütfen tekrarını alalım.
Tarihi Kırkpınar Saray içinde de kıran kırana güreş yaptılar.
Hocam muhteşem.
Neler oldu neler.
Her iki baş pehlivanımıza şöyle coşkuyla bir alkış yapalım.
Tam her şey bitti derken
Alkışlayın baş pehlivanları.
paçayı aldı, dış kaslı aldı Orhan Okulu buradan. Öbür paçasını bulamadı.
Saha içerisine girmeyelim. Orhan Okulu lütfen bekle.
Orhan Okulu oradan dolandı, bastırdı.
Orhan Okulu. Sahayı terk etme.
Biraz daha geriden alalım sen yönetmenim.
Görüntüye bakılıyor şu anda.
Biraz daha geriden alalım.
Orhan Okulu baş pehlivan önceki pozisyonların görüntülerine bakılıyor.
İsmail Balaban'ın, evet buradan devam edelim değerli yönetmenim.
Sahayı terk etme.
Buradan her şey burada başladı. Buradan kasnak ve paçasını aldı. Ayağını taktı. Burada 3 nokta söz konusu mu? Altından döndü, toparlanmak istiyor Orhan Okulu. Bastırmadı, pes etmedi, bırakmadı. Tekrar saldıran İsmail Balaban paçayı aldı. Çiftlemek istedi ama buradan yakalayamadı bir türlü Orhan Okulu'yu. Paçaya uzandı, dış kasnağa tuttu. Burada İsmail Balaban altta kaldı, toparlanamadı. Dış kasnaktan Orhan Okulu bütün gücüyle yüklendi.